Aslında Almanya'da doğdum.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de bütün okullarımı Türkiye'de bitirdim.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar Almanya'ya gittik. İşte rahmetli annem ve babam e, uzun yıllardır Almanya'da olduğu için biz de onların yanına gitmiştik tekrar okulu bitirdikten sonra.
Allah rahmet eylesin. Hı hı. Hı hı. Orada artık kaldınız.
Bütün kardeşlerimle hepimiz oradayız.
Hı hı.
Yani evet. E,
İyi, her şey yolundaysa, sıkıntı yoksa tabii gurbet özlemi çok başka bir şey olsa gerek.
evet. Evet. Gerçekten öyle.
Ama ekmek parası deyip herhalde, çünkü benim de akrabalarımdan var orada senelerdir.
Evet. Evet.
Çok gelmek istiyorlar ama gelemiyorlar bir takım sebeplerden dolayı.
Evet. Evet efendim. Evet. Her zaman Türklüğümüzü hiçbir zaman unutmadık. Yani her zaman yaşatıyoruz Almanya'da, gurbet ellerde.
Unutmayın da lütfen. Süper. Harika.
Ülkemizi çok seviyoruz. Ee, elhamdülillah her zaman geldiğimizde böyle rahatlıyoruz. Çok seviyorum ülkemi.
Değil mi?
Ee, gerçekten gelmek için de can atıyoruz ama işte pandemiden dolayı bazı bu problemlerden dolayı artık son zamanlarda gelemez olmuştuk.
Yani zaten bizim ülkemiz gibi. Hı hı.
Hani izine falan e, gelemiyoruz.
Hı hı. Şu anda albüm için buradasınız galiba.
E, şu anda sadece albüm için buradayım.
Evet.
Kısa dönem için geliyorum. Bir iki haftalığına geliyorum.
Hı hı. Tekrar gidiyorsun, tekrar gel.
Çalışmalarımızı Özcan Hocam'la birlikte yaptıktan sonra geri dönüyorum efendim.
Evet. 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 Yolunuz yani Özcan Şenyaylar'la kesişti.
Evet.
E, gerçekten güzel e, bir adamdır.
Evet.
Hani müzik konusunda da karakter olarak da.
Gerçekten evet gerçekten e, hocam yani çok seviyorum kendisini.
Selam olsun buradan kendisine de.
Evet, selamlar gönderelim.
E, kendisi o da burada bana eşlik etti, sağ olsun kırmadı beni.
Evet.
Yani gerçekten e, büyük ustad, e, büyük keman ustası.
Hı hı. Evet. Şarkıları zaten buram buram Özcan Şen.
E, evet e, yani beraber çalışıyoruz.
Özellikle sen sen direkt yani.
Hocamın besteleri harika besteleri var. E, ben de hocamdan hep ilham aldım.
Hı hı.
Gerçekten yani e, ben de beste yazmaya başladım bu arada.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Şimdi bu Özcan Bey'le yapmış olduğunuz albüm piyasaya çıktı mı?
<laughs>
Gerçi tamam pandemi var da yani çıkmış olan bir albüm mü yoksa pandemi sonrasında mı çıkacak?
Evet. E, e, on üç e, on üç on üç Ocak'ta e, gösterime sunulacak bu şarkı. E, Sus çıktı ama.
Ha, Sus çıktı. Şimdi yeni bir tane var.
Evet.
Tamam.
Evet, Sus çıktı.
Hı hı.
Şimdi yeni e, video klibimizi çektik.
Hı hı.
E, İnşallah bugün yayınlayacağız.
Hı hı.
E, sevgili izleyicilerimize inşallah e, evet onlara sürpriz yaptık.
İnşallah burada mı? Tempo'da mı? Harika.
Evet, hazır şu anda yani.
İyi, çok güzel.
Evet. E,
Ee, müzik tabii program başında söylediğim gibi gerçekten güzel bir e, alan.
hı hı.
İnsanın psikolojisine de, değil mi, tedavi,
Tedavi.
Evet.
insanı iyileştiriyor.
Evet, gerçekten evet.
Güzel bir yol e, çizmişsiniz. Ne istiyorsanız Ünal Bey o olsun.
Evet, e,
Çünkü ben bazen şöyle olsun diyorum.
sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Diyorlar ki Hülya Hanım ya ben onu istemiyordum ama böyle istiyordum. Alkış mı istiyorsunuz? Alkışınız bol olsun. Seyirci mi istiyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Para mı istiyorsunuz? Paranız bol olsun diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
E, ama zorlu bir sektör biliyorsunuz değil mi?
Gerçekten e, yani bu hani Covid on dokuz yani bu şeyden bu pandemi dönemi diyelim. E, pandemi dönemi çıktığı için e, her sektör, her sektörde bayağı bir zorluklar oldu.
Hı hı.
E, herkes zor durumlarda.
Ama daha çok müzikte oldu.
Ama biz bu zor dönemde dahi hani gerçekten sevgili dinleyicilerimize hizmetkarız. Yani projeler üretmeye çalışıyoruz. Yeni yeni müzikler, şarkılar. Özcan Hocam'la çok gece gündüz çalışıyoruz gerçekten.
Bravo.
Her gün görüntülü arıyorum hocamı. Her Allah'ın günü arıyorum, konuşuyorum. Hocama soruyorum, hocam bu nasıl, olmuş mu, danışıyorum. Hocam işte bu e, benim e, Sana Sevgi, Sevgim Artıyor şarkım, benim kendi bestem.
Hı hı.
E, hocamdan çok ilham aldım ve e, sevgili eşim ve sevgili oğlum için yazdım, yani bu besteyi yaptım.
Ne güzel. Ne güzel. Ekran başındalarsa selam söylüyoruz.
<laughs> Buradan çok çok selam söylüyorum sevgili eşime ve sevgili oğluma. Gerçekten onları çok seviyorum.
Aynen, Allah bağışlasın.
İzmir'e bol bol selamlar. Bu arada hemen selamlarımı göndereyim.
Selamlar. Memleket İzmir mi?
Bu arada Almanya'da Neumünster'e de bütün Neumünster'e beni tanıyan, seven herkese buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. E, kardeşlerime <laughs> kusura bakmayın ama selamlar.
<laughs> Estağfurullah. Tabii, selamlar olsun.
E, kardeşlerim var, e, kız kardeşim var Bremenhafen'de. Onlara buradan çok çok sevgi, saygılarımı iletiyorum.
Evet.
Hepsini çok seviyorum.
Peki normalde memleket neresiydi?
E, e, ben aslen Konyalıyım. Eşim İzmirli.
Ah ne güzel bir şehirdir Konya, Mevlana'nın şehri.
<laughs> Evet efendim. Evet. Bu arada e, kayınvalidem ve kayınbabamı çok seviyorum. Onlara da buradan saygı selamlarımı iletiyorum efendim.
Peki, unuttuğumuz varsa özür diliyoruz.
Hepsine. <laughs> Herkese candan sevgiler, saygılar yani.
Ee, öyle diyelim, toparlayalım. <laughs> Mümkün değil, evet.
Hepsini saymak imkansız tabii ki.
Peki devam edeceğiz.
Evet.
Sevgili Ümit Aksüt'cüğüm, Ümit'ciğim tekrar hoş